Kısırlık sorunu yaşayan çiftlerin aldığı en önemli tanılardan biri, biz sizin niçin gebe kaldığınızı anlayamıyoruz. Açıklayamıyoruz. Siz açıklanamayan infertilitesiniz lafını duymaktır. Şunu da size söyleyeyim ki hastanın en çok nefret ettiği tanı da budur. Bize geldiklerinde tamam ben yani açıklanmıyor, ne olduğu bilinmiyor. Bilinse de hiç olmazsa rahatlayayım diyen kişilerin seslerini duyar gibiyim. Size söyleyeceğim şey, açıklanmayan ve bilinmeyen kısırlık yoktur. Çünkü çocuk olmuyorsa bir sebep vardır. Sebepsiz olan bir şey olur mu hiç? O zaman biz belli yönde ya testlerle bunu sağlayamıyoruz ya yetersiz bilgilerle kişilere informasyon eksikliği veriyoruz. Eğer çok özel testlerle saptayamayacağız durumda ise kişinin yaşına, kısırlık süresine, elde ettiği çeşitli problemlere bakarak daha detaylı bazı testler yaparak muhtemel nedenlerini saptayabiliriz ve onlara belli şekilde destek olabiliriz. İddia ediyorum ki bu kişilerin ufak ufak kadına, erkeğe, kadına erkeğe ait sorunlarını saptayabilirsek ki bunların içinde de çok önemli şekilde hayat tarzıyla olan problemler olmaktadır. Vitamin eksiklikleri, mineral eksiklikleri, psikolojik bakış açıları, şişmanlık, sigara kullanımı, güvensizlik, iletişim eksikliği, korkular en önemli nedenlerden olarak sayılabilir. Biz destek tedavilerle, vitaminlerle, minerallerle, bitkisel e, yaklaşımlarla veya psikolojik rahatlama tedavileriyle hiç olmazsa onlara doğru bilgi vererek tedaviye girmelerini veya kendi kendilerinde gebelik sahibi olmalarını sağlayabiliyoruz. Size bir soruyla bitirmek istiyorum. Biliyor musunuz ki bazen tüp bebek tedavisinde gebe kalamayan kadınların bir kısmı iki üç ay içinde kendiliğinden kalıyor. Niye? Tüp bebekten belli çocuk sahibi olan kişilerin ikinci, üçüncü gebelikleri kendi kendine olabiliyor. Niye? Bazen tedaviye karar verdikten sonra tedavi beklerken kadın aniden gebe kalıyor. Niye? Lütfen bunları düşünün. Demek ki bir neden var. Belki kendimiz bunu sebep olarak ortaya çıkıyoruz. Bu da kendimize güven ve kendimize güvenerek rahatlamadaki inancımızdaki sorun olarak adlandırılabilir.